Standart bir yatak odasında klasik gardırop sanki evin sahibiymiş gibi duruyor. Köşe masası açılamıyor. Yatak tek geçiş yolunu ve dağınıklığı engelliyor. Şilte üzerinde adeta isyan çıkarmış. Burası yatak odası değil, alanın nasıl kullanılmaması gerektiğini gösteren bir maket. Kaostan ustalığa geçme zamanı. Şunu hayal edin. Duvara tam oturan galvanizli çelik çerçeveli yatak. Aniden gizli depolama alanı açığa çıkıyor. Sihirli yatak altı boyutuna hoş geldiniz. Eski kıyafetler, hediyeler, peluşlar hepsi kayboluyor. Depolama oyunu. Tanrı modu. Başlık mı? Yastıklı bir sırtlık ekleyin. İşte yaslanmak teyzenizin eski misafir yatağı gibi rahat. Yan panellerle jimnastikçi gibi yuvarlanabilirsiniz. Yanına küçük bir dolap ekleyin oyuncaklar için. Yatağınız artık çok işlevli bir canavar. Şimdi merdivenlerden bahsedelim. Ama sıradan merdivenler değil. Bunlar çekmeceli merdivenler. Üst çekmeceler. Eski, bir gün yine giyerim dolabı. Alt çekmeceler. Çarşaf ve kayıp çoraplara ideal. Son basamağı köşe nişine uzatın. Yumuşak minderler ekleyin. Kafe müziğinden daha atmosferli okuma köşesi. Bununla yetinmeyin. Tavana kadar özel dolap ile patron olun. Günlük kıyafetler el altında, hızlı erişim için. Üst kısım, şık gömme ışıklarla sade tutun. Avize yok, sadece cool ve temiz bir hava. Ve o garip köşe, bir çalışma masasıyla doldurun. Gerçek bir masa. Bu sıradan bir masa değil. Bu, akademik başarı için bir sıçrama tahtası. Çocuğunuz burada ders çalışır, Harvard arar. Dağınıklığı atın, yatağı kaldırın, oda parlasın. Küçük değil, sadece parlamayı bekliyor.